Miyasenin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle fiyonk yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde patiklerde falan kullanabilirsiniz. Patik ipimizle yapıyoruz. 9 tane zincir çektim. Buraya birleştiriyorum bu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha zincir çektim. Tunus işindeki gibi bu şekilde alıyoruz. En son buraya aldıktan sonra ikisini bir alıyoruz. Bu şekilde. 4 tane zincir çekiyoruz. İlk başta bu ikisini alıyoruz. Bu şekilde içinden çıkartıyoruz. Şimdi buradan değil, şu şekilde her ilmeğimizin arkasından ilmek çıkartarak devam ediyoruz. En son bu yuvamızın içinden bu şekilde çıkış yapıyoruz ve tekrar başa geliyoruz. Başa geldiğimizde tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve şu iki tane ilmeğimizi alarak çıkış yapıyoruz. Daha sonra buradan değil, ilk baş burada olduğu için yuvamızın içinden alarak bu şekilde başa geri dönüyoruz.
Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Aynı şekilde 2 tane ilmeğimizi alarak çıkış yapıyoruz. Bu şekilde yuvamızın içinden alarak 2 tanesinden çıkış yapıyoruz ve başa geri dönüyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz. İkisinden alarak buradan çıkış yapıyoruz. Yuvamızın içinden alıyoruz ve bu şekilde başa geri dönüyoruz. 5 tane oldu. 4 zincir çekerek kaydırma işlemiyle buraya geliyoruz. Bu şekilde kaydırma yaparak <clears throat> bu şekilde sabitliyoruz ve tekrar 10 tane zincirimizi çekiyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar ilmekleri çıkartıyoruz buradan. Yuvamızın içinden çıkış yapıyoruz. Bu şekilde başa geri dönüyoruz.
4 tane zincir çekiyoruz. 2 tanesini alarak buradan çıkış yapıyoruz. Tekrar diğer tarafta olduğu gibi buradan değil buradan arka taraftan ilmekler çıkartarak devam ediyoruz. Ve yuvamızın içinden çıkış yapıyoruz. 4 tane zincirimizi çekiyoruz. İkisini bir alarak buradan ilmek çıkartıyoruz. Ve yuvamızın içinden çıkış yapıyoruz. 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde devam edelim. Bu şekilde incilerimizi yerleştirmeye başladık. İncili de yapabilirsiniz. İnci olmadan da olur. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde incilerimizi yerleştiriyoruz. Buradan karşıya geçiş yapıyorum. Burayı da yapmak için.